We'll be right back. Çok, çok teşekkür ederim. Evet burada nasıl bir faaliyet yapıyoruz? E, ee, komple ağda, ağda, bacak, kol kaldı şekilde hizmet veriyoruz. Bir evet. Bir seansımız ne kadar sürüyor tahminen? Bir seansımız yarım saat, bir saat sürüyor. Evet, randevuyla mı geliyoruz? Randevu de alıyoruz da gelen müşterilerimizi alıyoruz. Evet. Evet. Alabilirsiniz. Alalım bayanı. Evet. Burası nedir? Ee, manikür, pedikür, kaş bıyık bölümümüz. Evet. Bu şekilde. Burada manikür, pedikür yapılıyor. Bu şekilde. Manikür, pedikürümüz. Kaş bıyık bölümümüz. Burası da. Evet. Orayı boşaltabilecek misiniz? Beyler. Siz <laughs> böyle masaj odamız. Masaj odamız ve duşa kabin. Evet. Bu şekilde. Hizmetlerimizi. Bu ünitelerde tıbbi malzeme kullanıyor muyuz? Tabii. kantaron yağı kullanıyorum. Lavanta yağı kullanıyorum. Ee, e, yağı kullanıyorum. Ağrılar için. Bunları yapıyoruz. Evet, buraya gelen müşterilerimize evet. ne tür bir avantajlar sağlıyor? Nasıl? Buraya gelen müşterilere ne tür avantajlar sağlıyor burada yapılan hizmet sonucunda? Masajımızı yapıyoruz. Evet. Ee, onları rahatlatma amacıyla ve ağrıları için yağlarımızı karıştırıyoruz. E, Kampron yağıyla işte lavanta yağımızı. Bunlar ağrıları alıyor ve rahatlıyorlar. Evet, buradaki seanslarınız ne kadar sürüyor? Yarım saat, bir saat. Ne Evet. Başka? Başka? Yıllık tecrübemiz dolayısıyla böyle Bandırma'da küçük bir mekanımızla birlikte bütün burada halkımıza hizmet vermek için buradayız. Manikürümüz, pedikürümüz, masajımız, ağzımızla birlikte, saç bakımlarımızla birlikte Evet, e, o zaman şöyle diyelim, bir e, müşterimiz geldi, komple bir bakımdan geçti. Hı hı. E, medikürü, pedikürü, efendime söyleyeyim masajı e, ve e, kuaför hizmetini aldı. E, bunun bir maliyeti olacak tabi. Maliyetlerimiz nasıl? Ondan da bahseder miyiz? Maliyetlerimiz e, şu an açılış nedeniyle gayet düşük. Hani halkımızın ne bütçesini çok zarara sokabilecek. E, ya biz de, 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 de tabii de ki verdiğimiz hizmetimizin de. bedeliyle uygun. Fiyatlarımız gayet uygun. Evet. Diyelim. Çok teşekkür ederim. olsun. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Merhaba. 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 Hoş geldiniz. Merhaba. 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 Hoş geldiniz. Sağ olun. Merhaba. Hoş geldiniz. Hayırlı olsun. Merhaba. Hoş Merhaba. Sağ Merhaba. Hoş geldiniz. Evet buyurun. Hazır çekiyoruz. Ben? Evet. E, videoya da mı alıyorsunuz Zeki abi? Şu anda tabi. Evet. evet e, değerli arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. E, Bandırmamıza gene güzel yakışan bir mekan açıyoruz. Güzel güzellik salonu. Ben hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.

但是，一般大学的。